Enes Özdemir. Değil, Enes Özdemir. Olsun. Söyle buradayım. Burada mı? Ne? Gel buraya. Söyle buradayım. Burada mı? Ne? Burada mı? Burada mı? Değil. Buradayım. Burada mı? Buradayım. Burada mı? Buradayım. Bur Burada. Buradayım. Burada ben. Enes gel. Gel. Gel buraya. Söyle buradayım. Burada mı? mı? Gel buraya. Enes gel buraya. Gel. Tamam gel. Gel buraya. Bak. Gülme. Enes bak sana söyleyeceğim sana söyle. Söyle bur. Bur. Da. Da. Yım. Yım. Bur. Bur. Da. Da. Em. Em. Buradayım. Buradayım. Buradayım.